Gordion Haber ekibi olarak tarihinden etkilendiğimiz, isminden esinlendiğimiz Gordion Antik Kenti'ndeyiz. Frigya'nın başkenti olan Gordion, Ankara'nın Polatlı ilçesine bağlı Yassıhöyük köyünde yer alıyor. Bugün burada Polatlı Belediyesi Tarihi Alanlar Tanıtım Merkezi Başkanı Sayın Kadim Koç ile birlikteyiz. Sayın Koç bize hem Gordion'un tarihini, Polatlı için önemini hem de POTA'nın faaliyetlerini aktaracak. Kadim Bey, Gordion'un tarihiyle ilgili bize bilgi verebilir misiniz? Hangi uygarlıklar, imparatorluklar buradan geçti ve kentin adı neden Gordion?
Evet, tabii Frikler aslında milattan önce 1200 yıllarında Doğu ve Avrupa'nın da yaşayan uygarlıklar bu deniz kavimleriyle birlikte İstanbul ve daha sonra Boğazlar üzerinden Marmara'nın güneyinden ve kuzeyinden Anadolu'ya geçmişler. Anadolu'da geldikten sonra da şu anda Ankara, Eskişehir, Afyon, Kütahya, Konya, Burdur, Isparta'nın kuzeyinden geçen bir hattı düşündüğünüz zaman İç Anadolu'da uzun süre burada yaşamışlar. Tabii kimin mirası üzerine? Hititlerin mirası üzerinde yaşamışlar. Daha sonra da Perslerle birlikte, Perslerin burada istilasıyla birlikte Frig uygarlığı sona eriyor. Ama burada Gordion dediğimiz yerde 4000 yıl iskan devam ediyor. Yani uygarlıklar biri gidiyor, diğeri geliyor. Ve en son Anadolu Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti de yine bu topraklar üzerinde şu anda gördüğünüz o Yassıhöyük köyümüz bu yaşamı devam ettiriyor. Bu Gordion tabii önemli bir yer. Çünkü neden burayı seçmişler? Başkent olarak Gordion'u neden burayı seçmişler? Burası Sakarya gibi verimli topraklar var. Büyük bir ırmak geçiyor ve bu ırmağın kenarında da böyle bir şehir kurmuşlar. Buradaki topraklardan faydalanarak tarım yapmışlar. Zaten bize de karasapanla tarım yapmayı öğreten bir uygarlık. Onun için Frikler çok önemli. Friklerin bize bıraktıkları miras da çok önemli bir miras. Şu anda inşallah yapılan çalışmalarla bu miras artık Türkiye'nin mirası olmasıyla birlikte bir dünya mirasına dönüşecek diye düşünüyoruz.
Gordion'un somut olmayan efsanelerinden bahsedebilir misiniz?
Evet, tabii Gordion aslında bize somut dünya mirasıyla birlikte somut olmayan birçok dünya mirası bize bırakmış oluyor. Bu somut olmayan miraslar da en önemlileri bence Gordion'da geçen efsaneler. Bunlar eşek kulaklı Midas, tuttuğunu altın yapan Midas ve kör düğüm efsanesi en önemlisi, kör düğüm efsanesi. Bunlar çok önemli. Tabii kör düğüm efsanesi biliyorsunuz Makedon Kralı Büyük İskender'in milattan önce 333 ve 334 yıllarındaki kışı burada geçirmiş ordusuyla ve daha sonra da Uzak Doğu seferine çıkmış. Buradan geldiği zaman efsanelere göre tabii buradaki bir kanunun boyunduruğuna bağlanan kızılcık kabuğundan yapılmış bir düğümün çözen kişi Anadolu'ya hakim olur inanışı var. O da gelip tabii bu düğümü çözmeye çalışmış. Ne yazık ki genç de olmasından dolayı düğümü çözemeyince biraz da heyecanıyla birlikte kılıcı çekip ve bu düğümü kılıcıyla kesmiş. Ve çıktığı seferde de 33 yaşında ateşli bir hastalığa yakalanarak vefat etmiş. O zamanki kahinler bunun o düğümü çözemediğinden dolayı öldüğünü söylerler. Tabii yine Midas efsanelerinde baktığımız zaman burada aslında bizim halkımız çok fazla bilmiyor ama tabii Avrupa'da dünyanın değişik yerlerinde bu efsaneler kitaplarda bile yer almış. Mesela Arnavutluk kitaplarında öğrenciler bu efsaneleri biliyorlar. Hatta ders kitaplarında var. Buraya gelip Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bir ekip buraya gelip burada yerinde bu efsanelerin çekimlerini bile yaptı geçmiş yıllarda. Evet, tabii tuttuğunu altın yapan efsanesi de çok önemli. Bu bize efsaneler aslında somut olmayan kültürel miras bize bir şeyler öğretmek istiyor. Yani tuttuğunu altın yapan, açgözlülük olmayacaksın. Çok açgözlü olursan sonuçta daha fazla ne yapabilirsin? Zarar görebilirsin. O zaman da işte Kral Midas'ın her tuttuğum altın olsun dediğinde yemek yemeni tuttuğu kaşık altın olmuş, tuttuğu ekmek altın olmuş ve böylelikle de tabii normal ihtiyacını bile karşılayamadığını görünce tekrar bundan vazgeçmiş, gidip yalvarmış ve bunu tekrar, yani çok fazla açgözlü olmamak gerekiyor. Yine eşek kulaklı Midas da bize bir ders aslında veriyor.
Yani sırrını aslında sır olan bir şeyi ne yapacaksın? İkinci bir kişiye söylemeyeceksin. Bu ikinci bir kişiye söylediğin zaman bu sır olmaktan çıkıyor ve aynı zamanda sana güvenen bir kişinin sırrını sana söylediği zaman sen bunu başkasıyla ne yapmamalısın? Paylaşmamalısın. Öğretisini bize söylüyor aslında. Önemli bunlar. Ha, bunun gibi birçok burada somut olmayan kültürel miraslar var ama biz şu anda öncelikle Gordion'u bir dünya mirası olarak, somut miras olarak bunu listeye kaydettikten sonra bu somut olmayan kültürel miraslarla da arkasından gelecek diye düşünüyorum ben.
Yolda gelirken onlarca tümülüsle karşılaştık. Bunun dünyada başka bir örneği var mı?
Şu anda bulunduğumuz alan çok özel bir alan. Yani dünyada bu kadar tümülüsün bir arada bulunduğu başka bir yer yok. Dünyada en fazla tümülüslerin bir arada bulunduğu yer, burası aslında bir tümülüsler şehri. Ya öyle de diyebiliriz. Polatlı'da şu anda Kültür Bakanlığı tarafından tescillenmiş 125 tane tümülüs var. Ama 75 tanesini şu anda baktığımız zaman şöyle 75 tanesini bu alanda görebiliyoruz. Bu da çok önemli. Mısır'da piramitler neyse burada da tümülüsler o. Şimdi vatandaşlarımız, bizi izleyenler tümülüs ne diye düşünebilirler. Tümülüs insan eliyle yığma toprak altında bir mezar, bir mezarın üzerine toprağı yiyorsunuz ve kovik bir şekilde ne yapıyoruz? Bir tepecik oluşuyor. Bu tepeciğe biz tümülüs diyoruz. İnsan eliyle yapılmış bir tepecik. Burada aynı zamanda dünyanın ikinci büyük tümülüsü var. Birincisi de yine bizim topraklarımızda, Manisa'da. İkincisi burada. Bu tümülüs tabii 300 metre çapında, şu anda 55 metre yüksekliğinde bir tümülüs. Ve tümülüsün içerisinde dünyanın tek örnek ahşap mezarı var. Yani düşünebiliyor musunuz? Tek örnek ahşap mezar.
Peki mezarın içinde kim var?
Efendim?
Mezarın içinde kim var?
Ha, mezarın içerisinde tabii <laughs> şimdiye kadar Kral Midas olarak biliniyordu ama son yıllarda bilim adamlarımızın burada yaptığı araştırmalar bunun Midas'ın babası Gordias'ın mezarı olduğunu söylüyorlar. Burada tabii ilk bulunduğunda, açıldığında içinde çok değerli o tabii insan iskeletiyle birlikte, kralın iskeletiyle birlikte çok değerli objeler bulundu. Bunlar şu anda Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde sergileniyor. Buradaki müze ve bu alanda da yine Anadolu Medeniyetler Müzesi sorumlu ve orada sergileniyor. Belli objeler de yine Gordion'daki bulunan, Yassıhöyük köyümüzde bulunan müzede sergileniyor.
Peki Gordion Antik Kenti'nde süregelen arkeolojik çalışmalar var mı?
Burada tabii şehri 1893 yılında Berlin-Bağdat Demiryolu yapıldığında iki tane Körte kardeşler dediğimiz iki tane kardeş buluyor burayı. O günden itibaren kazılar devam ediyor. Belli dönemlerde aralıkla ara verilmiş durumda ama 1950'den itibaren özellikle 80 yılına kadar ara verilmeden kazılar yapılıyor. Ve şu anda da burada yine Amerikan Pennsylvania Üniversitesi tarafından her yıl kazılar yapılıyor. Burada devamlı arkeolojik kazılar yapılıyor. Tabii arkeolojik kazılarda buluntular şu anda Anadolu Medeniyetler Müzemizle birlikte buradaki müzede sergileniyor. İnşallah ileriki yıllarda bu kazılar devam ederek ikinci, üçüncü Gordion kapıları da bulunacak diye düşünüyoruz.
POTA'nın 2017 yılından beri Gordion'un Dünya Mirası listesine girmesi için süregelen çalışmaları var. Bu çalışmaların ilerleme sürecini bize biraz anlatabilir misiniz?
Gordion tabii önemli bir tarihi mirasımız. Ankara'nın da çok önemli bir tarihi mirası, antik çağa ait tarihi mirası. Bunun için de öncelikle tabii Polatlı Belediyesi olarak bizler bu tarihi alanlar tanıtım merkezini kurduktan sonra bu çalışmalar hız kazandı. Belediye başkanımız da onun da direktifleri doğrultusunda çalışmalar yaptık ve bakanlıkla birlikte bir protokol imzaladık. Bu protokole dayanarak Polatlı Belediye'miz belediye meclis kararını aldıktan sonra da bu çalışmalar hız kazandı. Şimdi burada Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü ile birlikte bu çalışmalar yapılıyor. Polatlı Belediyesi ve bu Genel Müdürlük'le birlikte. Tabii buna destek olan Anadolu Medeniyetler Müzesi Müdürümüz, İl Kültür ve Turizm Müdürümüz, bunlar ekipleri hep bizim yanımızda beraber bu çalışmaları yaptık. Ama en önemlisi alanda bulunan Polatlı Belediyesi'nin yıllardır yapmış olduğu bu çalışmalar. Yani 2017 yılından itibaren biz bu çalışmalara hız verdik. Öncelikle eğitim çalışmalarını başlattık. Bu 2017 yılında burada belli çalıştaylar yaptık ve özellikle okuldaki öğretmenlerimizle birlikte eğitici eğitimleri yaptık ve birçok okulumuza giderek öğrencilere bu eğitimleri vermeye çalıştık. Yine alanda değişik çalışmalar yaptık. En önemlilerinden biri burada bir yıl boyunca tanıtım amaçlı sıcak hava balonunu uçurduk. Aynı zamanda 2018 yılından itibaren de burada Maraton, uluslararası Gordion Maratonu, bir marka, Ankara'nın bir markası haline dönüşen Gordion Maratonu'nu yapıyoruz. Bu çalışmalar tabii bu dünya miras çalışmalarına katkı sağladı. Ama Kültür Bakanlığımızın, yani Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün yaptığı çalışmalarla birlikte öncelikle bir alan başkanlığı kuruldu ve alan başkanlığıyla birlikte de şu anda dosyamız UNESCO merkezine gitmiş durumda. Bu sene de inşallah kültür varlığımız olarak Dünya Miras Listesi'ne kaydedilecek Gordion.
Yani önümüzdeki yıllarda Gordion'u Ankara'nın ilk dünya mirası olarak görmemiz mümkün diyorsunuz.
Evet, inşallah Türkiye'nin 20. Dünya Mirası olacak. Başkent Ankara'mızın da ilk dünya mirası olarak Gordion'u göreceğiz. Artık Gordion tabii kültürel varlık olarak Türkiye'nin bir mirası olmasına rağmen artık bir dünya mirası, dünya tarafından tanınmış bir kültürel varlık olacak. Bu da turizmi ve özellikle de Ankara turizmine çok büyük katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Öncelikle ben Gordion Haber TV buraya kadar gelip bu kültürel mirasımızı öncelikle Ankaralılara ve Türkiye'ye tanıttığı için ben teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah hep beraber de dünya mirası olduğunda yine buralarda sizlerle birlikte yine böyle güzel röportajlar yapacağız diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.